Evet Muhammed, bugün seninle deney yapacağız, tamam mı? Ne deney yapacağız?
Dene...
Limon, limon deneyi.
Dur dur dur. E, yumurta deney yapamadık.
Evet, limon, limon e, yumurta deneyi yapamadık çünkü olmadı. Ama bu sefer limon deneyi yapacağız. Bakalım bu sefer olacak mı?
Böyle, böyle yapıyor.
Evet. Hadi sık limon şey pa, kolonya oraya sık.
Kola nedir parfüm? Parfüm.
Kolonya o Muhammed ama parfüm olsun.
Koyamıyorum.
Sık, ben sıkayım.
Sıkamıyorum.
Getir bana.
Getirdim.
Biraz daha sıkalım.
Sıktık.
Bence yeter.
Hı.
Kapağını kapat.
Kapattım.
Evet. Kapat. Şimdi çevir.
Kapat. Çevirdim.
Öyle değil.
Nasıl?
Evet, şey, yani benim hatam. Dur, yapacağız. Evet, Muhammed sıkamadığı için ben sıktım. Şimdi onu rahat bırak. Öyle değil ama.
Burası.
Olmadı ya. Yine deney olmadı. Ama şimdi deney yapıyoruz değil mi Muhammed?
He.
Önce bunu bir sıkalım.
Diğer diğer deneylerimiz olmadı, diğer olmadı, diğer olmadı, diğer oldu. Yumurta da olmadı. O diğer oldu.
Evet, ben de sen bir sürü deney yaptık. Hiçbiri olmadı değil mi?
Ağzım yandı.
Ağzına geldi.
He, ağzım yandı.
Yani bir dakika dikkat edelim.
Ne oldu?
Evet. Şimdi biz bunu böyle yaptık.
Kola gibi.
Şimdi bırakacağız, tamam mı?
Bırak.
Bakalım deneyimiz başarılı oldu mu? Tamam mı?
Ben bırakacağım, ben bırakacağım. Ben bırakacağım.
Dur, dur. Nasıl yapalım?
Böyle bırakarak.
Böyle mi?
Böyle. Bak öyle gördün mü?
Kapağını aç.
Açtım.
Oo. Deneyimiz başarılı oldu bu sefer.
Hadi bir daha başka dene.
Başka deney mi yapalım?
He.
Tamam.